Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok bağıramayacağım girişte, kusura bakmayın. Emanet bir yerdeyiz. Mertcan'ın evine geldik. Geçen evime geldiği zaman karımla aram bozdu. Çaydanlıkta bok var dedi. 5 gündür konuşmuyoruz. Kız şimdi köyüne kaçtı, eve de gelmiyor. Buradan karıma sesleniyorum, ne olur geri dön, seni çok seviyorum. Valla böyle yapma. Caner Bey'e ulaştık. Caner Bey merhaba, siz de hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba.
İntikam almaya geldik. Caner Bey'e çok ızdırap oldun Mertcan. Geldin karımla aramı bozdun. Evimizde huzuru bırakmadın. Kedilerim bile oturmuş evde ağlıyor. Hepsi senin yüzünden. Çantamı kaptım. Evini yağmalayacağım. Eğer herhangi bir sıkıntı çıkarırsa diye emanetimi de getirdim içinde bu arada.
Hırsız çantası.
Mertcan'ın evini dümdüz etmeye geldim. Bana çaydanlığın bok var dedi, onun çaydanlığı alıp gideceğim. Şimdi eve geçiyoruz, çok bağıramadım, güvenlik bana bakıyor. Eve geçelim, biz orada gerisini halledeceğiz arkadaşlar.
Geçelim abi.
Video beğendin mi?
Beğendi abi.
Ve beğendiysen geçiyoruz.
Beğendi. Kazanıyor.
Dünyanın parasını kazanıyor. Bak arabası orada yatıyor, gösterme ama.
Vergi rekortmeni.
Kendi arabasını gösterme, öyle yalan arabalarla geziyor ortalıkta. Benim evimi yıktın, şimdi ben de senin dünyanı yıkmaya geliyorum Mertcan.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu üstündeki teçhizat nedir?
Yanlış anlama, boş gelmedik. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı çıkarır diye. İçerisi dolu.
Hayda.
37. katta oturuyormuş beyefendi. Hollywood hayali var hala 37. katta. Benim evimi adam kuş bakışı görüyor. 800 kilometre var arasında. Çıkıyoruz. Yarım saattir asansördeyiz şu an. Bayağı gerilmeye başladım. Arkadaşlar kendi kapısının önüne komşu rahatsız etmemek için bağırmıyorum ama bana ne? Sanki benim çıkaracaklar. Biriyle bağırıyor ha.
Ne yapma diyor? Kime yapma diyor?
Kopya der, kime bağıracak?
Kim o?
Ben. Mertcan'cığım nasılsın?
İyiyim kankam, sen nasılsın?
Giriyorum, yanlış anlama, şöyle buyur.
Girdin zaten, bir de soruyor.
Nasıl? Ama dezenfektan, dezenfektan. Cebinde mi taşıyorlar?
Her zaman her yerde sağlıkçılar bizimle diyorum.
Tabii sosyal mesafeyi koruyor.
Çanta ne alaka? Valizle gelmişim.
Yatıya.
Yatıya.
Evet.
Abbas bir video çekmeye geldim. <laughs> Hemen bir karşılık almaya yatıya gel. Bu nedir? Kirli Hakan gibi.
Yelek. Kendimi koruma aldım.
<laughs> Ne desem bilmiyorum. Sana her seferinde hayret ediyorum. Buyur içeri geçelim.
Sağ ol.
Buyur. Hücum yeleğiyle gelmiş eyvallah.
Merhaba, nasılsınız? Elimi dezenfekte ettim. Hoş geldin.
Kendisi görüntü yönetmenim.
Merhaba. Merhaba. Güzel. Yemek var mı?
Yemek.
Bir video kesersin, yemek gibi şey yapak.
Kanka yok ki.
Nasıl yok?
Yok söylemedin hazırlayayım diye.
Çikolata var.
Şey yap, elini sok tencereye.
Çikolata var.
Oğlum sorsaydım bir amına koyayım yiyebilir miyim diye.
Yiyebilir miyim?
Ha?
Yiyebilir miyim? Bunun yarısını koyayım da şey olalım.
Oğlum.
Değil mi? Açtı dolabı yedi.
Açım.
Olsun, canın sağ olsun, afiyet olsun.
Yemek söyle.
Ha?
Yemek söyle.
Video çekmeyeceğiz mi kanka?
Tamam bir yemek ye.
Yemek yiyeceğiz.
Çaydanlık.
Şöyle.
Senin yüzünden karımla aram bozuldu amına koyayım.
<laughs> Ama pisti kanka, bak burada pis değil. Burada tertemiz.
Güzel. Bavul.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir, bende fakir.
Bu bir dakika bekle.
Nereye?
Çantamı alacağım.
Ha.
Çikolatamış. Ne bakıyorsun?
Oğlum bu adam ne getirdi? Silah mila getirmedi değil mi?
Ben gördüm bu arada, Abbas'a ikinci kez saygı duydum.
Tam silah mı getirdin? Oğlum sen mısın? Annemle yaşıyorum. Aile evi burası ama.
Tamam ne olur ne olmaz.
Adam aile evime M4 getirmiş ya.
Tamam ne olur ne olmaz.
Nasıl ne olur ne olmaz? Seni mi döveceğiz burada?
Ne olur ne olmaz oğlum, belki kızacaksın.
Niye kızayım?
Hep kızıyor. Kettle'a basıyor.
Baba.
Çay istiyor.
Ha çay içecekler. Kanka yapayım cidden.
Yapacaksın tabii ne?
Durduralım videoyu.
Yok niye durduruyorsun?
Otur.
Çeksin. Keseriz oğlum.
Yemekteyiz de miyiz biz?
He.
Otur yapalım bir şeyler.
Mont senin mi? Yok benim. Ha o zaman kalsın.
Sıkıntı yok. Yemek istiyorsan ye.
Yok.
<laughs> Tam sikilecek adam ama değil mi? <laughs> Sıkıntı yok.
Abi sen öyle demeseydin iyiydi yani. Şimdi giyeceksin üstümüze, sonra sen diyeceksin üşüdüm üşüdüm ama ağlamayacaksın. O yüzden olmayacak.
Bu ensesini al lokmasını al.
Bizim şeyde halı da yok lan. Halıyı da alak.
Neydi?
Halı lazım sana bu alttaki. Bu. O değil bu.
Lazım. Lazım.
Tamam bana da lazım.
Cidden kettle açtı mı ya?
Burası salonuymuş arkadaşlar Mertcan Bey.
Evet.
Şimdi perde var diye açmak istemiyorum şimdi. Deşifre olmasın diye, düşmanı çok adam benim gibi.
Ya benim koltuğum ama seninki gibi kumandalı değil.
Ama manzarayı görüyoruz. Şuraya bak. Deniz altında. Onun yanında boğaz.
Marmaris'i bile görüyorsun orada.
Buradan Bodrum'a kadar görüyor adam. Hollywood hayali falan hikaye anlatıyor bir Hollywood'a gidecek. Hollywood'u burada yaşıyor. Masaymış.
Masayı, bu arada benimki kumandalı değil koltuk, haberin olsun.
Sigara senin mi?
Amına koyayım, adam sohbete gelmemiş ki yağmacı gibi gelmiş.
Bu ne sesi ya?
Kettle dur. Yarrak gibi açtı onu.
Senin odana bakabilir miyim canım?
Tamam, burayı gördün mü?
Gördüm. Koltuğun güzelmiş de onu sırtlayacak bavulum yok.
Bavulun yok.
He.
Sen bir şeyler almaya geldin.
He.
Buraya kermes mi?
Pantolonun güzelmiş.
Eyvallah.
Ey, kotu çıkarak bari bir tane eşofman atıver de giyek.
Oğlum sen cidden yatıya mı? <laughs> Yatıya mı geldi adam?
He.
Gel odayı göstereyim sana.
He.
Bu oda.
He.
Bura.
Ya ne kızıyorsun?
Tuvalette yatıyor.
Köpek. Oo, YouTube'un odasına bak. Hayatım çava.
<laughs>
<laughs> Erkek.
Erkek mi?
Hayvanı Türkçeden önce Kürtçe öğretti. Nereye Abbas?
Bu geliyorum dur.
Oğlum çok yani evine...
Kedi arikli.
Tamam koy şunu.
Köpeği mi vuracak?
Niye vurayım köpeğe lan? Cani miyiz biz?
Köpeğini vursun.
Oğlum bu hastası mı sen?
Koy şunu.
Neyi koy?
Bir hafta da bende kalsın.
Baba nasıl sende kalabilir?
Bir hafta kalsın, bende kedi var, yediririz.
2,5 aylık köpek. Kediyle duracak evde.
He, bu benim kedi.
<laughs> 2,5 aylık köpek ama.
Tutabiliyor muyuz?
Tut tut.
Zaten tutacaktım. Canım nasılsın? Poz ver abilere.
Her gece bu yakada poz ver.
Yeah man. Aa, kalk kalk.
Oğlum saçma sapan hareket yapma Abbas.
Bir dakika, bir dakika dur ya.
Oğlum hayvanı niye altından şey alıyorsun?
Tamam benim eve lazım.
Senin eve lazım. E al git.
Tamam aldım işte.
Tamam <laughs> iPhone değil, param mı yok?
Yok.
Ben para vereyim al.
Tabelaya bak, tabelaya bak, tabelaya bak.
Nasıl ama?
Gitti be tabelası.
Lan ne yapıyor?
Abbas siktin ana... Ya!
Oğlum dur, bir dakika bir şeye bakacağım.
Abi kabloyu gizlemişim buraya ya.
Tamam kabloyu gizlemişsin, bir şey olmaz.
Kanka versene şunu. <laughs> Ya zorbalık yapmaya gelmiş bu adam.
Bir dakika dursana. Bir dakika dur, bir bakalım eve bakalım.
Sen bunun evinde bir şey aldın mı?
Almadım.
Aga ev tanıtımı yapmıyoruz.
Ev tanıtımı, sen ev tanıtmıyorsun, ev soyuyorsun, yağmalıyorsun.
Şimdi ben senin eşyaları alacağım, benim eve tanıtacağım.
Ev vlogunu benim eşyamla yapacağım. Büyük, büyük kafa.
Eşya lazım. Çek bunu koltuğunu. Çek çek. Ayaklı koltuk. Bende yok. Bir de benim koltuklara diyor ekstra sponsor olmuş diyor. Koltuğa bak bana diyor, bir de bana diyor.
Kanka onu ver de şeyi unutmayalım sonra.
Neyi?
Kumandayı.
Yok ki. Oraya bıraktım, orada bak.
Oğlum.
Koydu yerine koydu.
Yok.
Koydu.
<laughs> Yok burada.
Ben koydum. Ben koydum.
Ben gördüm oğlum, koydu.
Sen bunu bir tut. Bunu niye verdin bana?
Ya kırmış bak.
Sen bunu bana niye veriyorsun ya?
Abbas kırmışsın.
Sen bana bunu niye veriyorsun?
Kankam diyorum ki bak oraya şimdi kaldı orası.
Hı?
<laughs> Ne bu?
Buna ne?
Bak burada şey var. Ne o? Kamera ekipmanları.
Lazım. Kamera alacağım ya.
Aha.
Yeni gözlük.
O takipçimden gelen hediye.
Tamam benim.
Maneviyat var.
Tamam olsun.
Nasıl olsun?
Oğlum.
Abbas bak senin kadar arsız bir adam görmedim. Oğlum bıraksana amına takip.
Niye oğlum, ne olacak? Bir dakika dur, bir dakika kalsın. Kalsın. Benim gözlüğü de mi çaldın lan?
Ne o? Ha senin. <laughs>
Ulan ben çalmaya geldim, o benim gözlüğü çalıyor. <laughs> Neyse bu gözlüğü de.
Bu arada sallarsam ciddi mısırlı şu an.
Kralı gelsin. Tuvalet kağıtları burada. Kötü emellerin alet ettiği bir koltuk olduğunu varsayıyorum. Çünkü çiftli tuvalet kağıdı var.
<laughs> Aynen burası benim 31 köşem.
Manzaralı köşesi mi?
<laughs>
31 köşesi manzaralı. Çok çalışıp bu plaketi almışsın sen, çok tebrik ediyorum.
Nasıl? Teşekkür ederim.
Severek izlediğim bir YouTube'e.
Teşekkür ederim.
Duvarda duracağına ben de dursun. Yayın arka planda gözüküyor mu?
Evet gözük.
Yo.
Nasıl gözük?
Yo ben izliyorum yo.
Bunun ismi değişir mi?
Baba bak koyuyorsun da unutacağız onları. Yapma kurban olayım ben ya.
Tamam dur ben geri koyarım, valla koyarım.
Tamam nasıl koyarsın diyor.
Tamam bir dakika bir dakika, valla koyacağım. Valla koyacağım. Bir kalsın.
İsmi değiştirebilir miyiz Abbas onu?
Neyi?
Sanayide.
Bir tane bant yapıştır üstüne Abbas yaz yeter ya.
Kanka aç kilodumu giy.
Olur.
Bak gel kilodumu giy al. Al giy.
Kiloda bak.
<laughs> Al giy. Her dolabı açıyorum ya adam.
Sen böyle kilot mu giyiyorsun?
Evet abi.
Çok çirkin ya.
Kara kilodu gibi.
Karı kilo.
Valla kara kilodu gibi.
Cinsiyetçilik yapma. Donut'u sadece karılar mı yiyor?
Bunu niye koydun?
Yani ördek.
Devam ama neden?
Dekorasyon.
Dekeras. Evet. Meşhur ceket.
Şu Türkçe ile benim Türkçemle dalga geçiyor ya.
Bütün videolarına gidecek. Orayı keseriz. Ayıp oldu bana. Beni kendi videomdan çıkmaya çalışıyor.
Çok değerli bir ceket o.
Evet o bu nasıl soru ceketim?
Bir tut.
Yani bu ceket ne ünlüler gördü ne konuklar gördü.
Oluyor mu bana? Aynı tam oldu değil mi? Tam benlik değil mi?
Şu an yakışıklı, yakışıklı oldun abi.
Oğlum sen 2 metresin ben 1.70.
Tamam ceket ama kalibimiz aynı bak. Ceket aynı. Aynı kulaklık bende de vardı. Bozuldu.
Baba evi dağıtma, kurban olayım bak, tanıt.
Daha bir dakika dur, bir dakika.
Tam evi tanıt bak, o burayı kes de.
Evi burayı mı kes?
Evi tanıt kanka.
Tamam tanıtıyoruz ya. Sen bir tut şunu, bana olmadı bu.
Sen tanıtmıyorsun şu an, amına koydun ortalığı.
Lazım, ben sana parasını yollayacağım.
Tam ne parasını yollayacağım bana?
Tamam oğlum, burayı keser zaten. Vallahi parasını yollayacağım.
Baba bak lazımsa tam söyle alalım.
Ya bir dakika bir bırak. Sen ne yapıyorsun ya? Al, tamam gidelim alalım, parasını ver. Almadın.
Evimdekini niye alıyorsun hocam?
Bir sigara versene.
Yok bende.
Yok mu? Olmaz tabii, içeride çaldın. Aklını kaybettin, aklını içeride çaldın sigaranı.
<laughs> Bir de dalga geçiyor ya.
Al al. Al al al. Senin paket.
Tamam ben
Değil. Senin paket değil. Benim got cebe girdiyse o içilmez.
baksana her şey yerle bir etti adam.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Aa bak bunu verebilirim.
Zaten alıyordum.
Tamam bu takipçimden geldi, bunu ver.
Alma Abbas. Alma.
Nasıl?
Alma.
Niye?
Çalışmıyor. Takipçisi çalışmayan yalan. Seni kazıklıyor.
Hayır hayır.
Hayır.
Oğlum.
Niye çocuğa yalan söylüyorsun?
Ben ne diyorum, niye veriyor?
Sensin.
Çalışan şeyler ne peki?
Abbas.
Caner Fıçı ne çalışıyor bu evde?
Arkandayım. Ha? Bilgisayarı çalışıyor.
Ne çalışıyor? Aga bavula, ben niye büyük bavulla gelmedim, kafamı sikeyim ya. Saklıyor bak, geliyorum diye saklıyorsun.
Kanka onlara dokunma. Onlar önemli. <laughs> Hayır öyle değil yani. Onları koy yerine.
Tamam.
Hayır yerine koy.
Söz veriyorum evde iyi bakacağım.
Tamam Galata'yı bak, Galata onun yerine koy kanka.
Yemin ederim iyi bakacağım.
O değerli bir şey, ciddi söylüyorum değerli.
Bir dakika dursana. Tamam bir dakika dur.
Bak o özel yapım.
Tamam bir dakika dur sen bir dakika. Kıçımı çekmiyor değil.
Yok yok.
Mertcan'cığım şimdi evet. Bir dakika dursana, sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Tamam yok bir şey yok.
Ben senden çalıyorum, bu benden çalıyor ya.
<laughs> Tamam yok bir şey. Bu burada dursun, sen bak dalga.
Yani cüzdanın dışını tanıtacağız. İsmi bile yazıyor, o kadar para harcayan bir adam. Mertcan Bahar yazıyor cüzdanında.
Ne kadar megaloman bir adamım değil mi?
Seni ömrüm boyunca unutmayacağım. Her baktığımda seni hatırlayacağım.
Cüzdanın içini boşaltayım vereyim sana.
Yo.
Öyle alacağım.
Dışını ne yapayım oğlum cüzdanı? Zaten içi lazım. Ev sıcak. Aç lan klima.
Klima yok.
Üfle o zaman yüzüme.
Harbiden Mertcan.
<laughs>
Mertcan içerideki camı açıp gelsene 2 dakika.
Ha?
Çok sıcak oldu harbiden.
Kesersiniz işte bu.
Tamam tamam. Gel.
Abbas bundan. Dezenfektan lazım olur.
Tamam tamam açıyor.
Açıyoruz. Kamera alacak mısın?
Onu sökmeye çalışıyorum.
Sök sök sök. Sök sök sök. Kanka bir şey söyleyeceğim. Tabloda bir sıkıntı var. Abbas tabloya zarar verdi.
Ne gibi?
Bir bak istiyorsan sol alt köşesine.
Bir şey yapmadım ya.
Yok oğlum bir şey.
Ne yapmışım oğlum?
Sol alt köşesine kanka.
Baksana sana iftira atıyor.
Sen de ama abartıyorsun ha.
Niye iftira atıyor?
Oğlum.
Yine bana kaldı.
Abartıyorsun harbiden. Dikkat.
Adamla muhabbet etmeye gelmişiz.
Bilgisayarını tanı.
Bilgisayarım arkadaşlar sonunda bana laf geldi sağ olsun.
Çok şükür.
15.000 liralık güzel bir bilgisayar.
Oh bir de benimki ne diyordun dünyanın parası diye.
Ama ben baba parası değil ana duası. Pardon, izleyici parası değil ana dua.
Yani sonuç olarak 15 milyarlık bir iş ya.
Yani. Tamam sen izleyicilerini sömürerek aldın.
Sen neyle aldın?
Annemin duasıyla.
Ben de annem bana da dua ediyor.
Ay gittik şeye, Teknosa'ya, annem dedi ki Allah dedi.
Hem de her gün.
<laughs> Bu çocuğa verin bir tane dedi, verdiler.
Bu ne?
O şey antifriz ya. <laughs> Ramın antifrizi.
Bunu...
Sırf bu espri için koydum onu.
Adamı kendi videosunda sikemiyoruz. Buraya geldik gene sikiliyoruz.
Değil ama.
Mikrofon neymiş ama maşallah.
Ama intikama gelmiş belli.
Yo yo bak abi dokunmayacağım mikrofon, ayıp ediyorsun.
Ne? Kanka evine pis dedim diye mi intikam?
Ben senin evini gezmeye geldim ya.
Tam gezmeye geldin de evi yağmaladın. Şimdi
Senin yüzünden karımla kavga ettim lan.
nasıl karına?
6 gündür eve gelmiyor, köye gitti.
Köye gitti.
Vallahi köye gitti.
Niye çaydanlık pis dedim diye mi?
Yemin ederim köye gitti. Bok götürüyor dedin evi, videonun altına da yazmışlar. Mertcan abi bok götürüyor diyorsa bir bildiği vardır diyor. Komik mi? Buradan tekrar sesleniyorum, aşağıda bir daha seslendim.
Geri dönsün.
Geri dön. Lütfen artık gelirsen mutlu olacağım. Evi bok götürmeye gerçekten başladı. Seni bekliyoruz, seni çok seviyorum.
Onu da ara ara çıkarıp yiyor ya. Piç etti çikolatayı erimiş.
Senin evini tanı.
Evi tanıtayım. Yayıncı odam. Tabelam var. Yanıyor orada.
Para eden şeyleri göster.
Konuşamıyor ki, çikolata <laughs> yapıyor.
Para eden.
Para eden şey. Ha bu ediyor. Bu 3000 lira falan.
Tornavida var mı?
<laughs>
Yukarıdan kaldır çıkar o.
Dur ya kıracağınız bak kopardı zaten burasını ya.
Tamam kes kabloyu montajlarız. Onu ben yaptırtırım.
Tamam kanka bak kopacak. Kopacak.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika dursana.
<laughs> Tamam.
Tamam kalsın, istemiyorum zaten. Eve Mertcan Bahar mı yazacağız?
Kanka bak.
Temiz, tertemiz, sıfır kap.
Süper kap.
Başka çikolata var mı?
Güzel köpeğin.
Var vereyim.
Ve bir de bakıyor.
Mertcan bana da getirir misin?
Bir tane var.
Bir tane daha getir.
Alın böyle şunu.
Sağ ol. Öyle baktım kasana kasana.
Saçmalama.
Markasını merak etti.
Bir şey almadı değil mi buradan?
Ya yok mu oğlum, manyak mısın?
Hayır yok be, şeye baktı üstüne.
Abi <laughs> evime bir YouTuber geldi ve tedirginim şu an.
<laughs> Salak ya.
Yani mutlu olmam lazım misafirperver ama her an bir şey eksiliyor ortadan.
Bundan yok mu?
Yok onu.
Al. Ulan misafir geliyor, bir çikolata almıyorsun.
Patlat orada be.
Neyi patlatayım?
<laughs> Köşemizde.
Yok ben patlatmıyorum. Bir su ver Allah aşkına, boğazım kurumuş. Bak şarj aleti bak, para ediyor, para ediyor.
Oo 200 lira.
Vallahi bende yok.
200.
Bak arkadaşlar görsün, misafirperverlik görsün. Ben evine geldim, hiçbir şey ikram etmedin.
Sağ ol canım. Al bir takım.
Kanka bak.
Bir takım vereceğim. Şaka yapıyorsun.
Ya takıp vermek değil olay.
Bana o kadar mı güvenmiyorsun? Ne arıyorsun?
Çantaya doldurdun.
Aga ben kendi saatimde sana veriyorum. Kaç para ediyor senin?
<laughs> Ya o kaç para o amına?
25 milyon.
25 milyon. Milyon TL mi?
Manevi değerini düşüneceksin.
Tam dolar mı TL mi?
TL.
Baksana içi su toplamış.
Bir şey olmaz.
Saat gözükmüyor.
Şöyle bir Mertcan Bey'in saatini hemen elime alıyorum, takıyorum. Tamam.
Bu arada yakıştı Mertcan sana.
Burada bir şey diyeyim mi? Bu kadar kötü bir saat görmedim.
Bana nasıl oldu ama?
Sana da yakıştı. Sen zengin göz.
Tamam takalım video bitene kadar lan.
Tam video bitene kadar takıl.
Tamam. Aga ciddi karnım acıktı ya.
Kanka söyleyelim yemek.
Tamam.
Tamam.
Telefonu getir bari.
Ya da yapayım ya da söyleyelim.
Ne yapacaksın? Dana antrikot var mı?
Fayita.
Dana antrikot yok mu?
<laughs> Yumurta kıracağız, yiyeceğiz işte.
Ne yumurtası ya? Lan YouTuber adam değil misin?
Ne evde ne yiyorsun sen?
Dana antrikot.
<laughs> Evde dana antrikot yiyorsun her gün.
Yani misafirliklerde.
Her gün dana antrikot.
Misafirliklerde evet dana antrikot yiyoruz. Evet biz et yemek istiyoruz. Söyle.
Yedireyim.
Hayır.
<laughs> Oğlum bıçak çıkar mı arkadan?
Yok ben kıçımı kaşıyordum. Ne bakıyorsun her şeye? Onlar göstermiyordu.
Sana mutlu şeyi göstermedik ya, banyoyu göstereyim.
Tamam dur. Ağam şurada siz gidin bir kıçımı kaşın.
Ha gidelim hadi ya.
Allah aşkına gidin kıçımı kaşın.
Adam rahat etsin bari.
<laughs> Nasıl kaşımak için izin istiyor
Adam rahat.
Aga
ya?
Utanıyor.
videoda götümü göstermeme.
Tamam git tuvalette kaşı, niye odamda kıçını açıp? <laughs>
Ya öyle kaşımıyorum. Benim şöyle daldıracağım videoda çıkmasın diye.
Tamam.
Hadi gitti.
Hadi bak banyo da var burada.
Abbas. Geliyoruz. Abbas, Abbas, Abbas.
Kaşımayacağım, vazgeçtim.
Modemi çal, modemi.
Tam bir...
Kaç modemi çal. 200 megabit upload'u var onun.
Şaka yapayım.
Yemin ederim ki ateş ediyor. Jile.
Banyoya bak, banyoya.
Mis.
Rezidanslarda kalıyorsun. Müthiş, muazzam bir hayat yaşıyor adam. Hayalindeki hayatı yaşıyor.
Kediler de girmiyor buraya.
Yani gönderme yapıyorsun. Kedi tuvaletimiz var diye.
<laughs> Yok.
Amına koyayım. Açabilir miyim?
Açtın zaten.
Ho, dur, cennete geldik. Bu ne?
Cennetlik ne görmüş olabilir ya?
Bende yok.
Tavla.
He, bende yok.
Onu veremem, o özel yok.
Aldım. Şöyle bir tut sana zahmet, sen tut.
Aynen. En güzel o işte. Beraber içeriz Abbas.
Şimdi al koltuğun altına.
Tamam.
Ben yendim. Şimdi ver. Ben yendim.
Ben cidden anlamıyorum ya.
Ne zarar mı gelecek?
Zarar gelmesinden değil.
Ben senin bir şeyini çalacağımı mı düşünüyorum?
Gelip alamayacağım. Gelip alamam.
Ben her aldığım şeyi koydum.
Sende kalır diyorum.
Al saatini de oraya bıraktım.
Nerede? Yok burada saat.
Bak klavyeni oraya koydum.
Koydu bu arada.
Sen mi aldın?
Hayır ben niye alayım?
Kaydı var aga.
Oğlum saat nerede?
Bende de kaydı var. Oraya koydum.
Ha içeri gittin ya, belki orada unutmuşsundur Mertcan.
Benim arkadaş çalmasın. İçerideki çalmasın, arkadaş çalmasın.
<laughs> Ne? Şu an bırakırsam abi saldıracaksan çünkü gerginliği hissetti, bırakayım mı?
Gel lan. Gel lan. Hadi bırak bana.
Emin misin?
Gelsin.
Ciddi diyorum saldırı. Bak şu an.
Gelsin mi? Çık çık çık. Gel lan tut. Kuş. Oo. Aa! <laughs> Köpek benim parmağımdan korktu lan.
Kanka benim saat büyük ihtimal sende. Şu an troll yapıyorsun Bilal Hansi gibi.
Lan yok. Yok aga vallahi yapmıyorum.
Tamam mı?
Vallahi bıraktım diyor.
Nasıl bırak? Vallahi deme bari bak.
Bildiğin. Bıraktım aga.
Tamam videoda bakacağım. Ne yaptı?
Sen bakarsın.
Kim aldı?
Bu ne lan?
Tek tuşla güvenliği ararsam tekme tokat atarlarsa.
Ara.
Ciddi diyorum.
Ara vallahi ara.
Bak ararım.
Hadi ara. Tamam hadi ara.
Eve derim zorba girdi.
Çıkıyor mu?
Çıkmaz o. Koparacaksın. Koparacaksın. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yemek yapacaktık oğlum, söylemiyorsun.
Tamam da kanka böyle girin açılmaz, kurban olayım bak videoda.
Lan kahve yapacağız.
Adam kahve yapacak, onun için uğraşıyor.
Ha kahve <laughs> ya tamam ya.
Oğlum ona da mı kızıyorsun? Kahve yapmama da mı kızıyorsun?
Tamam ya. Hayır.
Misafir ağırlamaya bak lan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Adam misafir geldi. Adamın peşinde köpek gibi dolaşıyorsun.
Kanka ben senin dolaplarını açtım mı?
Açtın.
Açık konuşayım.
Açtın.
Buraları kes at. Açtın mı dolabını?
Açtın.
Hangi dolabını açtın?
Hepsini.
Gitmişsin don kilot dolabımı açıyorsun. Buraları açıyorsun.
Eve geldim öksürmeye başladım. Sende virüs mü var?
Ha veba var.
Çıkar mı?
Ben vallahi gelmen hata.
Ne alabilirsin zaten?
Şimdi 6 paket sigara var. Bir de bu 7. Bunu sayma. Tamam mı? Bunu sayma bak şimdi. Bir oyun oynayalım. Şimdi.
Onlar benim değil ki o sigaralar.
Kimin?
Arkadaşım.
Tamam arkadaşlar selam söyle o zaman.
<laughs> Tamam hayır, tamam koy kanka.
6 paket vardı. 2 paket aldım bak ayıp ediyorum.
Emanet.
2 paket.
Emaneti ihanet etmem.
2 paket. Bir dakika.
Tamam tavlı bak. Kurban olayım.
Aga ben gidiyorum. Ben vallahi gelmem bir daha ama. Ayıp ettin. Ciddi diyorum.
Oğlum saçmalama.
Ulan 2 tane paket sigara için laf ediyorsun lan.
Kayıt dışı mı?
Kesersin aga burayı sen. Ama 2 paket sigara için laf edilecek adam değilim yani, ayıp ediyorsun.
Kanka tribe girmene gerek yok. İki paket değil. Her şeyi bıngılladım bak burada.
Lan yok oğlum orada bir şey. Onların hepsi benim.
Ananı modem mi o?
Bir dakika dur sen.
Oğlum modemi koymuş adam.
Sen bir dakika bıraksana, sen ne yapıyorsun benim çantama?
<laughs> Senin çantan yani.
Benim çantam.
Şimdi bu özel oldu.
Benim çantam değil mi?
Senin çantan vallahi.
Benim çantam sana benimdir. Kusura bakmayacaksın.
Sonuçta senin mülkün abi.
Mi götürüyoruz? Tamam.
Bir modem kadar değerim yok mu lan?
Kanka çıkışı yapalım. Boşalt çantayı. Beni de uğraştırma.
Tamam abi kapat video, ben gidiyorum ya.
Bak
Tamam abi sıkıntı yok.
Tamam bırak hadi.
tamam ver şeyi ver.
Bir dakika dursana.
Bak, kamerayla çıkacak
Ne yapıyorsun?
Tamam.
içeriden.
Çıktın kayıttan.
Sonra ha?
Tamam.
Tamam çıktım.
Tamam versene kanka.
Kapattım. Allah aşkına Mertcan ayıp ediyorsun ha.
Baba kapatmayla ne alaka?
2 tane modemin lafını yapma ya.
Lan modemsiz ne yapacağım ben? <laughs> Lan?
Ben sana yollayacağım benimkini. Neyi bırak ya?
Abbas oğlum.
Neyi bırak?
Tamam versene şunu kanka.
Bir dakika dursana. Aga bırak gideyim. İşim gücüm var. Daha buradan akşam şey...
Oğlum sen ya meslek olarak bu mu? YouTube'u kullanıyor musun araç olarak?
Aga bir dakika dursana.
<laughs> YouTuber ayağıyla gelip <laughs> tamam bak sana diyorum ki hırsız demiyorum.
Sen bana ne itham ediyorsun ya? Sen bana hırsız mı diyorsun? Al tamam al.
Hırsız demiyorum.
Tamam al aga.
Dızcı. Bak sigarasında değil mal dursun.
Tamam al. Al. Abi bir dakika dursana. Bir dakika, bir dakika benimle muhatap olma. Vallahi diyorum.
Tamam ay onlar modemi de ver git.
Bırak ya. Tamam.
<laughs> Modemi de ver.
Al. Çantamın içinde ne var ne bakacaksın? Bir şey yok. Bitti gitti ya Allah Allah.
Kanka YouTube'a bak millet YouTube'u araç gereç olarak şey için kullanıyor.
Modem istemedin mi sen? Tamam. Ya bırak aga
Başka yere yükselmek için. Sen soygun için YouTube kullanıyorsun.
ben seninle daha muhatap olmam aga. Ben sana o kadar diyorum.
Mertcan, o modemi neyle çalıştıracaksın?
Kablosunu da mı aldın? Bir ton şey mi aldın değil mi?
2 paket sigara aldım ben.
Ben resim çekmeye çalışıyorum.
Hayır çıkış yapmıyor musun?
Hayır.
Bir tane resim çekti kapak olsun.
Thumbnail için
Çıkış yapmıyor musun?
Bir tane kapak olsun.
resim çekiyorum abi yarım saat. Çektim.
Çıkış yapmıyor musun?
Ne? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben şimdi eve gidiyorum.
Çekmeye başladım.
Arkadaşlar Mertcan kardeşim beni çok yağladı sağ olsun. 2 paket sigaranın lafını yaptı. Terbiyesizlik. Başka hiçbir şey değil.
Hiçbir şeyin de lafını yapmadım arkadaşlar.
Terbiyesizlik.
Kendisi size oynuyor. Bu savcılığa gitmeyeyim diye.
Bu her beğeni bir tokat bu videoya. Beğeni de kastım üstünden.
<laughs> Benim de kaldı çok güzel.
Al. Al beğeni de kastım.
İzleyicimi de çal.
Teşekkür ederim. Her şey için kardeşim sağ ol.
Tamam.
Ben şimdi klibe gidiyorum.
Tamam ne klibi?
Dwayne Johnson'la Hızlı ve Öfkeli 11'i çekiyoruz.
Klip bu. Klip olarak.
Klip olarak fragmanı çekiyoruz şimdi.
Lil Khalifa da geliyor.
O kim?
Lil Khalifa.
O kim lan?
Wiz Khalifa.
He onu tanıyorum. Hadi hadi.
Lil. Tamam.
WhatsApp'ta konuşuyoruz.
Tamam.
Modemi aldı mı? Saati de bıraktım.
Saati ver. Bak ciddi söylüyorum kanka.
Aga saati
Koydu koydu Mertcan.
Tam onlar bir şey değil.
koydum, ciddi diyorum.
Koydu salonda mutfağa koydu ya da.
Abbas.
Tamam konuşuruz.
Abbas.
Konuşuruz, konuşuruz.
Kanka çantayı ver.
Sen benim çantamı niye istiyorsun?
Tamam vallahi iş.
Ayakkabım bak, ayakta gidiyorum. Bak o kadar saygısız bir adamsın.
Tamam.
Ayakkabımı bile giydirmeden kapıyı yüzüme kapattın.
Tamam verir misin çantayı?
Ne yapacak?
Burası benim semtim.
Tamam. Ağlıyor çocuğun, hadi git de bak. <laughs> Beni ilerleyecek.
Tamam şaka maka hadi kapıyı ver kanka. Bak bir şey unutacağız, halledelim gel.
Tamam hadi tamam. Tamam bir dakika dursana.
Al hepsini götüne sok tamam, başka hiçbir şey demiyorum ya.
Olur, olur.
Hadi ya abicim ya.
Olur.
Abbas, Abbas ayakkabılar. Nasıl benim ayakkabıyı da aldı.
Yürü gidelim. Seninki de var.
<laughs> Benimkini niye aldı?
Bağırıyor ya. Nasıl bağırıyor lan?
Abbas benim ayakkabıyı niye aldın?
Aşağıda veririm.